Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün iki kişiyle beraberim. İşte.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ben Ceyda.
Ben Mizgin.
Hayalin arkadaşlarıyız.
Evet, hayalin en yakın arkadaşları bizleriz.
Evet.
Evet arkadaşlar bugün onlarla beraberim ve bugün tekrardan başlıyorum. YouTube kanalımdan baya baya onlarla videolar çekeceğiz ve çok değişik bir gün Esma Evet. Çok değişik bir gün yaşadık. Mizgin, ben ve Ceyda'yla beraber oyun oynadık. Şimdi hemen şöyle çevireyim kendilerini.
Merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bu kaçıncı kez merhabalar deyişiniz bu.
Sizi çok seviyoruz bu arada.
Sizi çok seviyoruz. Beğenin ve yorum atmayı unutmayın.
Abone de olun ha.
Hepsini yapın arkadaşlar.
Hepsini birlikte yapana bir hediyemiz var.
Evet arkadaşlar. Çok güzel ama. Bilgisayar ödülü. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, e, squishy vereceğiz.
Evet evet pardon bilgisayar diyorum. Özür dilerim çok özür dilerim ben de.
Hem squish, squishy vereceğiz.
Kalpli ya da istediğiniz yorumla yazabilirsiniz.
İstediğiniz şeyi yazın yorumlara yapacağız.
Kendimiz ellerimizle yapacağız.
Evet.
Ellerimizle yapacağız ve de
Su kuşu benden sorulur.
Sipariş hemen vereceğiz. Sipariş vereceğiz arkadaşlar. Size göndereceğiz. Sipariş diyoruz.
Beğen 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 beğen.
arkadaşlar lütfen beğenin.
Beğen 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 beğen.
Beğen beğen.
Beğen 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 beğen.
Ah düşüyorum, düşüyorum. Lütfen beğenin ve abone olun.
Arkadaşlar abone olmazsanız ben buradan aşağı atlarım.
Oradan aşağı atlarsan ölürsün bak.
3, 2, 1. Arkadaşlar abone olursanız yorumları bildirin.
Görüşürüz arkadaşlar.